altı buçuk ton azami kalkış <clears throat> ağırlığı. altı buçuk ton mühimmatıyla birlikte. bir nokta iki ton faydalı yük kapasitesi. kırk bin fit irtifada standart faydalı yükle uçabiliyor. kırk bin fit. on saat havada kalıyor. İnsansız. Çok düşük radar kesit alanı var. Radara da kolay kolay yakalanmıyor.
Kolay yakalanmayan bir özelliği, en temel özelliğinden birisi, evet.
Azami dört yüz yirmi beş K T S hızı var.
Şimdi e, bunun hızını
Ömer, nedir bu K T S hız?
he, bir pilotumuz var orada.
Ha, pilot. Ömer bizim yönetmenimiz aynı zamanda.
Öyle mi?
Pilot. Sesin yayına gidiyor, ona göre konuş.
Far- gelsin gelsin, önemli. Sesi yayına gelsin.
Onu, ay, özetle diyorum işte, özetle ona göre konuş diyor.
<laughs> Evet. Evet. Dolayısıyla e, muhteşem bir e, gelişme Türkiye açısından.
Tabii ki. Şimdi biz hani İHA SİHA deyip e, Bayraktar'la biliyorsunuz dünyada e, literatüre girdi.
Muhte
Siva, e, e, savaş e, paradigmasını değiştiren e, Türkiye'nin İHA ve SİHA'ları değil mi?
Harp tekniği.
E, şimdi ama tabii TUSAŞ'ın geliştirdiği ve diğer bizim e, buraya e, e, eklemlenen e, Aselsan'ımız ve diğerleriyle beraber şimdi bambaşka bir noktaya gidiyor. E, bu e, yarasa, bu yarasa e, radarda bir güvercin kadar görünebiliyor, biliyorsunuz değil mi?
evet.
Yani bir güvercin gibi. Hı-hı. Çünkü e, bunun e, dikey kanatları yok. E, ve e, bu Amerikanların e, geliştirdiği o insanlı pilotlu kullanılan uçağa, uçağa da benzeyen bir şey. E, mesela bu mühimmatını da e, içinde saklayabilen bir e, uçak.
Evet.
Yani altında kapalı yerde saklıyor. Dolayısıyla radara yakalanmıyor. Bu önemli.
Yakalanmıyor.
İkincisi, e, onu da göreceğiz inşallah. E, bu Anka, küllerinden doğan Anka ses hızını da aşacak. Hızlı bir e, insansız hava aracı olacak. Ve Türkiye'nin e, savunma sanayindeki medar iftiharlarından biri olacak. Onu söyleyelim. Şimdi bunun, bununla beraber biz Kaan'ı, yani pilotlu savaş uçağımızı, ondan sonra e, yine Bayraktar'ın geliştirdiği e,
Pilot uçağı.
Geleceğim onlara.
e, uçağla beraber baktığımız zaman e, bu, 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 bu hani Türkiye'de bir sessiz devrimden söz ediliyor ya, sessiz devrim. Savunma sanayimizin nereye geldiğini gösteren bir şey. E, herhalde iki bin yirmi sekiz olmadan biz bayağı bir şey uçuracağız yani.
Havalarda hakim olacağız. Devam edeyim. Emin abi bir şey söyleyecek misin bununla ilgili?
Bir şey söyleyeyim bununla ilgili. Şimdi bakın, Körfez krizini aç, hatırlarsınız. Körfez krizinde biraz önce Hasan Öztürk bahsetti. Amerika Birleşik Devletleri'nin hayalet, hayalet uçakları vardı ve biz bunlarla ilgili böyle hayretler içinde radara yakalanmıyor filan diyorduk. Ve bugün bunu yaptık ama biz bunu bin dokuz yüz kırklarda yaptık. Şimdi e, garip gibi gelecek. Ben e, dergileri karıştırırken yıllar yıllar önce bin dokuz yüz kırklarda biz Ankara'da Türk Kuşu'nda e, bunu imal etmişiz. Yani aynı tip, yarasa tipi bir uçak ve bunun prototipini de uçurmuşuz. E, şöyle bakıldığında daha sonra onlar kapatıldı biliyorsunuz Marshall Yardımı çerçevesinde. Biz oraları mandıra yaptık, yoğurt, süt üretimine ayırdık. Eğer bu uçak üretimine devam etseydik ki o dönemde biliyorsunuz İskandinav ülkelerine biz uçak yapıp satıyorduk. Bugün herhalde Airbus ya da Boeing ayarında bir uçak sanayine sahip olacaktık. Ama e, arayı kapatıyoruz. Bu tür e, gelişmeler tabii hepimizi mutlu ediyor. E, maşallah diyorum ve ama biz bunu bundan e, yaklaşık seksen, ne diyelim seksen sene önce bunun benzerlerini yapmışız, uçurmuşuz.
seksen sene önce. Eyvallah. Şimdi devam ediyorum. Milli Torpido Akya, o da görücüye çıktı. Onun da test atışları yapıldı denizde. Şimdi onu verin arkadaşlar. Bir de onu görelim. yirmi üç.
İsmi ne ismi?
Evet. Akya.
Akya. Akya, akya balığını bilir misiniz? Böyle koca kafalı balık. Çok güzel, çok süratli balık.
İşte onun gibi bir şey. Bak birazdan nasıl süratli göreceğiz.
Evet, evet.
Verelim.
Şimdi torpidoyu e, birazdan vereceğiz. Bu da e, Bayraktar T B üçün on dördüncü test uçuşuydu. dokuz saatlik uçuşta sistem performans testinde gerçekleştirdi T B üç. Bu da bir başka e, gururumuz.
Bu, bunun e, özelliği de e, bizim biliyorsunuz T C G Anadolu e, uçak gemimiz veya da İHA SİHA gemimize inip
Evet.
İnip kalkabilir.
kalkabilecek bir e, SİHA'mızın olması. Bu da çok değerli.
Hı hı.
Müthiş.
Şimdi bir de torpido meselesine gelelim. Torpidoda problem.
Kesin bu e, yani Ömer'in başının altından kalkma bir şey.
Evet.
O uçmak istiyor sürekli.
Şimdi bu torpidoda e, milli ağır sınıf torpido Akya, bunu dışarıdan alıyorduk. Çok milyon dolarlar ödeyerek e, aldığımız bir e, mühimmattı bu. Akya Harp başlıklı ilk atış testini onu da başarıyla gerçekleştirdi. T C G Preveze denizaltısı tarafından Doğu Akdeniz'de gerçekleştirilen harp atışında Akya ağır torpidosu hedefi tam isabetle vurarak çok kısa sürede imha etti. Ortadan ikiye böldü hedefi ve batırdı. Savunma sanayimize yeni bir eşik aşılarak deniz kuvvetlerimizin büyük bir e, güce ulaştı. Evet, geldi. Hadi verelim. Şimdi o ara evet.
Görünmez bir şey demek ki.
Hı?
Tabii, deniz altına atılıyor ya.
Denizaltı, evet.
Gidiyor. Mesela diyelim ki bir özelliği var bunun. Deniz dalgalı. Yani aşırı dalgalar var mesela. Iskaladı. Yakasını bırakmıyor hedefin. Gidiyor bir tur dönüyor. Tekrar hedefe kilitleniyor ve e, hedefi imha ediyor. Yani çok dehşet bir e, silah bu.